Yardırsak biz ağırız ama bak. Yürür yürür. Biz ağırız. Yapıştır.
Şimdi compact artı sekiz yüz elli R bir deneyelim. Lastik almayı düşünüyor musunuz?
Vallahi önümüzdeki on yıl içerisindeki planlarımda var. Vallahi ver şunu, ver şunu, şuna bak. Sparko bilmem ne, arkada kule gergisi bilmem ne. Araba yarış arabası direkt.
Kule, ger Kule gergisinden araba mı gidiyor?
Tabi tabi.
Takacağım bir tane küçük turbo. Volvo ile gidiyoruz.
Valla senin araba iyi kalkıyor Serhat'la. Yani iki çeker, arka itiş.
Valla.
Ferit hoşuna gidiyor.
Sana yaşına uygun araba getirdim.
Evet, doksanlar.
Bu sefer araba bizden.
Severiz. Volvo sekiz yüz elli iki üç turbo.
iki üç. Hem de beyinli meyinli.
Çok severik. Sevdiğimiz arabalar.
Minnoş'tan yüklü. Bir sürelim. Sen bir tadına bak, sonra aksiyonlara geçeriz.
Tamamdır.
Rahat mısın, çekeyim mi?
Rahatım rahatım. Bizim sahip gibi ya. Geniş bu da.
Öne birazcık fazla yer bırakıyorum da ben.
İsveçler yapıyor ya.
Abi doksanların arabalar hakikaten güzel ya. doksanlar, iki binler. Ben
Kokpit var ya. Bak arabada şey, göğüs yok yani. Kokpit var.
kokpit, hakikaten kokpit var.
<laughs> Eğimli olması falan.
Aynalar ısıtmalı. Senin teknolojisine baksana.
Klimayı açabilirim bu arada.
Hadi canım.
Arka baya baya.
Tabii beyinli ama klimamız da emniyet kemerini takmanız gerekiyor.
Bu sinyal sesi nereden geliyor? Ha. İyi.
Emniyet kemeri ikazımız.
Abi arabada eksternal beyin var ama her şey aktif. Kliması, kliması.
Cruise kontrolü, her şeyi.
Cruise kontrol. Güzel entegre edilmiş.
Araba belli ya.
Temizce yapılmış yani. Öyle derme çatma değil.
Düşünsene doksanlarda yaşıyorsun, on sekiz yaşındasın, yanından şöyle bir şey geçiyor Serhat. Ya caddedeki en iyi araba Flash veya Manager, Doğan Muan.
Yani üzücü olur.
Bunlar hayal arabasıydı o zaman, o yıllarda. Bir de zevkli insanlar alıyor yani. Herkes, yani parası olan herkes Mercedes alıyor, B M W alıyor. Volvo iki üç turboyu hakikaten de zevkli, işini bilen adamlar alıyordu.
Ya şimdi B M W Mercedes almak parayı harcamak değil. Bu parayı harcamak.
Tabii bu, bu hakikaten parayı harcamak.
Gerçek zengin arabası yani. Bu.
Aynen öyle.
<laughs> B M W Mercedes ha yani otuz bin dolara mı aldın işte yetmiş bin marka mı aldın?
Onlar yatırım yapıyorlar. Bu iş farklı.
Gene yakın bir şey diyor. Ama bu adam böyle para sıkıntı değil. Ben güzel araba alacağım diyen adamların arabasıymış vaktinde.
Zamanında holdinglerin önünde duran arabalardan.
Kesinlikle. Dururdu. Aynen.
Zaten bu aracın evveliyatı Aytemiz Holding'in makam aracı, o aracı olarak kullanılmış. Araştırdığımız kadarıyla. Ee, çok özen gösterdiğim konulardan biri bakım. Zaten aracın orijinalliğinden de teybini bile değiştirmedik yani orijinal.
Aynen. Fark ettim onu.
Normalde olsa şimdi hemen bir tane Çin işi dokunmatik dandik double tape takarlar.
Tabii double, double tape tabii. Çok çok diyenler oldu yani uğraşma bu teyple. Bu arada bu teybin e, şeyi Bluetooth'ta var, A U X'ta var, U S B'de var.
Orijinal hem C D çalar hem kaset çalar var.
Hem C D çalar hem kaset çalar. Artı U S B, Bluetooth, e, A U X hepsi var. S D kart da okuyabiliyor. Biz bunu birazcık geliştirdik kendi içerisinden. Araçta çift bölge klima, ondan sonra koltuk ısıtma, sağ sol, hafızalı koltuklar.
Her tarafta e, şey hava yastığı, arka kapının altında falan <laughs> S R S yazıları falan.
Aynen. <laughs>
İsveç'te güvenliğe çok önem veriyor Volvo. O yıllarda da var.
İşte bu, bunlar da
Evet.
bunlar da S I P S diye bir sistem var. Ee, Side Impact Protection System olarak geçiyor İngilizcesi.
Nedir?
Yan darbe koruma sistemi. Şimdi bu araba yan darbe, e, Allah korusun ki yanal bir darbe aldı.
Hı hı.
Araç e, sürücü ya da yolcuya yaşam alanı bırakmak için orta konsol dahil ne varsa darbe aldığı taraftan kırıp, mesela araç şoför tarafından darbe aldı, hepsini bu tarafa doğru e, yaslayan bir özelliğe sahip ve bu e, yani yıllar geçmesine rağmen hala çalışıyor.
Vay anasını.
Kaza yapan e, sekiz yüz ellilerde, S yetmişlerde biz hala bunları görüyoruz.
One in four accidents are like this one. Fortunately, my car comes equipped with S I P S, Volvo's technologically advanced side impact protection system. Most cars these days have door bars, but this innovation goes much further. The energy of the crash is dispersed through special roof, door, and floor pillars, and the speed of the intrusion is actually reduced. Now, here's the clever bit. This unit is collapsing, so my seat can move away from the van and create a survival space. Volvo, a car you can believe in.
Sürüşü de şöyle güncel arabalar gibi hiç böyle yormuyor.
Yok ya, hiç, hiç yormuyor yani. Al beni git direkt uzun yola git diyor.
Akıcı, rahat.
Akıcı, çok rahat.
Yani turbonun dolu olmadığı yerlerde de hacim olduğundan dolayı yine rahat.
Tabii yürüyor.
Şey değil, sıkışma hissi yok yani. Küçük motorlu turbolu arabalar gibi değil.
Keyifli. Şimdi abi şuna, şunları yiyip de bir bir sıfır Clio'ya bindiğini düşünsene. Lanet edersin ya.
Ve iki buçuk katı para verip hani.
<laughs> Öyle. Bu arada modeli kaç?
doksan altı model.
doksan altı model.
Kaç bindeydi?
dört yüz on.
Şu anda dört yüz on binde.
İyi, daha yeni.
Daha yeni. Daha ciğeri yeni nefes almaya başlamış.
Bizim Saab üç yüz seksen bindeydi abi. Yani tık demez mi bir arabaya?
Demez. Bakımlı olan hiçbir araba her zaman diyorum. E, kardeş işte altı yüz bindeki Superb'e bindik daha. altı yüz binde bir de yeni nesil V A G grubu bir arabaydı. E adam düzgün kullanırsan hiçbir arabaya kilometrede bir şey olmuyor artık. Bunu insanların kafasına sokmak lazım.
Bir sündür reis. Üç kişiyiz.
Şunu kapatalım bir.
Çok ağırız şu anda ama Onur da benim gibi birazcık tombik.
Oo.
Beşin sesi Ne güzel ya.
Güzel ya makine. Harbiden hiç.
Bir yandan da şey gibi tadı var değil mi? Atmosferik, çok büyük bir makine gibi böyle.
Büyük, hacimli ya makine zaten. Beş silindirin verdiği tat iki nokta üç litre harbiden keyifli. Bir de bunun yanına turbo eklenince düşünsene şunu uzun yolda. Top speed ne gördün? Hı.
Top speed e, ben hiç cesaret edemedim. Yalan yok, hiç kendim basmadım.
Hiç basmadın mı?
Deneriz.
Ama
<laughs> Bir Yozgatlı kel bir arkadaş var, o dener.
<laughs>
<laughs> ama deneyen arkadaşlarımız oldu.
<laughs> O sever öyle şeyleri.
iki yüz sekseni geçtikten sonra onlar da bıraktılar.
Ha, gidiyor yani gene.
Yani hesaplarımıza göre hani e, yurt dışında yazan forumlarda işte şanzımanın özelliklerinden şeylerinden falan baktığımızda işte diferansiyel oranlarıdır, vites oranlarıdır. Bunlardan baktığımız hesaplamaya oturduğumuzda yani üç yüz on iki kilometre gibi bir hız görülebiliyor.
Görebiliyor.
Abi şu solda E G T var. Egzoz gazı sıcaklığını gösteren göstergemiz.
Hmm.
O da çok şişmiyor.
O yarışa giden yani üst setup'lı arabaların birçoğunda olmazsa olmazımızdır. Bizim Subaru'lar zaten standart. Olmadan hiçbir şekilde yüklenmiyor. Sürekli sen de şeye e, koma yapacaksın değil mi o E G T'yi falan?
E G T yapmayacağım. Bizim M elli dörtlerde E G T problemi yok abi. Yani ne yaparsan yap.
Hı.
Bizde yağ sıcaklığı önemli. Ben o yüzden yağ sıcaklığı göstergesi koyacağım. Arabanın huyuna göre değişiyor işte. Bazısı E G T, bazısı yağ sıcaklığı. Hassas noktaları değişiyor.
Benim hayalimdir ya. Bir tane Station Volvo R. O e, şeyde hani Binet Dealer izlemişsindir. Bir tane kız çocuğun arabası var, bu annesinden kalma.
Aynen, aynen.
Alıyorlar onu, topluyorlar. Station böyle şekli şemali cenaze taputu gibi. Ama ciğerli makine.
Şey komik oluyor yani Nürburgring'de millete salça oluyorlar ya. <laughs> sekiz yüz elli ile.
<laughs> Abi düşünsene adam süper spor araba almış. Yardıra yardıra gidiyor. Arkadan sekiz yüz elli bir, bir şey geliyor bana. Büyük bir cisim yaklaşıyor. <laughs>
Döneminde rakipleri ne şimdi bunun?
Dönemin rak- rakipleri Saab var.
B M W beş serisi var.
Ee, B M W beş serisi var.
E doksan iki mi dedin? doksan üç mü? İlk satış sonu.
Ee, B M W var, Mercedes var. W yüz yirmi dörtler ilk çıktığı zamanlar.
Ama işte ilk üçü de mesela alakasız arabalar.
Hı hı. Vay, limite geldiği zaman ikaz yakıyor.
Tabii Shift Light olarak değerlendir.
Shift light, aynen.
Şu anda bu arada konfor modunda gazlıyoruz. Arabanın klima açık.
<laughs> Aynen öyle.
Klima açık gidiyoruz yani.
Klima açık, üç bar doyuz. <laughs>
Bagaj full dolu. <laughs> Bundan abi sana sana gidiyor.
Güzel yani, gerçekten hoş. Gerçekten hoş. Yani bu arabanın tek eksini söylüyorum, önden çekiş olması.
Makine harbi.
Aslında eksi değil bu.
O eksi değil ki.
Yani İsveç gibi bir coğrafya için çok artı bir şey bu.
Yani.
Ama hani bizim gibi hani <laughs> maymunluklara şey yapmıyor yani, çok gelmiyor.
<laughs> Maymunluk seven insanlar.
Tek sorun o bence.
O da hiç sorun değil bence.
Yani günlük kullanımda hani gayet ideal bir kombinasyon tabii.
Çok güzel ya. Vites geçirme falan hiç şey yok yalnız. Böyle ne bileyim titreme, işte vites kaçırma falan ihtimali yok. Lıp lıp çekiyor sanki mıknatıslı gibi.
Tabii tabii. Güzel.
Geçen gün şey iki kişilik gene sıcakta, yani güneşin alnında yüz iki yüz öyle denedik öylesine bizim arka yolda on yedi küsür çıktı.
Hı. Hı.
Yani o şartlar için baya güzel. Hani serin bir havada tek kişi falan baya gider yani.
Bayağı iyi. Tabii canım. on yedi dediğin zaman da yani üç yüz beygir setup'lı bir makine neredeyse.
Tabii tabii iki yüz seksen üç yüz civarı gelir.
İşte bu arabada şöyle bir sıkıntı var. Sabit hızla gitmeye çalışıyorsunuz ama araba sizi sabit hızla götürmüyor.
<laughs>
Öyle bir sıkıntımız var. Yani illa yani biraz daha yani bir action yaşatmak istiyor.
Şu bir şeye geçip bir action yaşayacaksın.
Yani uzun yolda da şehir içinde de kendi kendine hani arabanın artık bir karakteri var. Yani ben buna kesinlikle inanıyorum. Arabanın kendi bir ruhu var. Yani kesinlikle sevdiği insana göre farklı davranıyor, sevmediği insana göre farklı davranıyor, kokpittekine ona göre davranıyor, yolcuya bile öyle davranıyor.
Doğru. Doğru. Bak öyle sen tipe, sen kelsin. Seni hiç sevmez Yozgat'ta, ben sana diyeyim.
Yok ya, geçen sürdüm hiç şey yapmadı yani.
<laughs> Tepki göstermedi mi?
Tepki vermedi.
İndi arabadan aşağıda falan demedi yani.
Irkçı değil işte, Yozgatlı diye şey yapmıyor.
Turbo kaçta geliyor diye bakıyorum da üç binden sonra geliyor. Şu an.
Turbo normalde bin beş yüzden itibaren kafada bu arabada.
O diyor.
Aynen.
Beşe at abi, bas şeyden iki bin devirden. Bas tam gaz yap.
Şu an tam gaz yaptım.
Hemen dolmaya başlıyor.
Hemen geliyor.
iki bin beş yüz civarında
Pikte iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüzde pik yapıyor.
yani dizel araba gibi şey yapıyor yani, alt devirden dolduruyor, güzel.
Aynen. Kardeşim de delip geçiyor bizi. Aa. Bir rol yapak bakalım hayırlısıyla. Gel bakalım. Ama kırmızı bilmiyorum ki, sekiz yüz elli görünce ben de heveslendim.
Onda ne var ki?
Aynısından. ikide mi kalkak? üçte kalkak ama kırmızı yandı, dur. İnşaatta kalkalım. Gel gel. Niye gel? <laughs> Allah Allah. Bize erkeklik yapıyor. Biz üç kişiyiz hem de.
üç, üç bile sayılmayız ya. Tiplere baksana.
Hatta yani.
<laughs>
<laughs> yüz, iki yüz, üç yüz bagajla birlikte dört yüz kilo. Ah, sen onu çok iyi yaptın.
Onu kral.
Çok iyi yaptın ya. Kardeş araban güzelmiş ya. Makineler hemen hemen aynı yılların. Bir rol teklifidir. Yardırsak biz ağırız ama bak. Yürür yürür. Biz ağırız. Yapıştır. Egzoz da ne patlıyor? Arabada mesela karoseri mi, motor mu, mekanik mi?
Bu arabada beni en çok karoseri parçaları, motor parçalarından yana, motor mekanik parçalarından yana hiçbir sıkıntı yok. Çünkü bu arabanın, e, bu Volvo'nun modüler motoru olarak geçiyor bunlar.
Hı hı.
Bunlar iki bin on dörde kadar zaten üretilmiş. Motor parçası olarak zaten bir herhangi sıkıntısı yok. Ama tek, e, sıkıntı yaşadığımız demeyeyim de hani zorlandığımız biraz, e, kaporta aksamı, e, aksesuar,
Hı hı.
Sinyal, ayna, o öndeki tampon alt lipleri falan.
Sinyal, ayna, işte aksesuar bulmakta bu arabada çok zorluk çekiyoruz. Çünkü Türkiye'de bunun aksesuarını yapan ve e, piyasaya süren, getirten herhangi bir kimse yok.
Uğraşan yok.
Hmm. Ama dünyada bayağı bir popüler.
Yani birkaç parçası var.
Bayağı bir bunun fanlar falan var.
Dünyada bayağı popüler.
Gruplar var, yüklüyorlar.
Dünyada çok yüklü şekilde olanları var.
Çok işte.
İyi yaşa. Dünyada çok yüklü olanları var. Mesela sekiz yüz beygir olanı var bir tane. Otomatik vitesle yürütüyor arabayı. Güçlendirilmiş otomatik vitesle.
sekiz yüz elli beygir ve otomatik vites.
sekiz yüz küsür beygir otomatik vites.
Yuh.
YouTube'da videoları var hatta, yani e, Supra'yla falan deniyorlar. Supra'yı geçiyor.
<laughs>
Yani öyle çılgınlık yapanlar var ama ülkemizde hani e, kurdan da birazcık gol yediğimiz için hani bunu başarabilme imkanımız birazcık kısıtlı.
Tabii. Doğru.
Çünkü bu arabanın parçası İsveç kronuna ve euroya bağlı.
Yusuf abi ihtiyar çıkarmak istiyor musun?
Çıkartırız.
Bunu geçeceği belli de hani nasıl? Araları nasıl oluyor?
Aralarında ne kadar saniye var?
Çünkü yüz elli beygir fark var hani doğal olarak geçer.
Ya.
Ama benimkiyle merak ediyorum. Büyük ihtimalle ben de geçireceğim de.
Sen bayağı, sen bayağı bir arkada kalırsın da.
Yok, o kadar kalmamam lazım.
Bayağı bir arkada kalırsın. Ancak ve lakin ki ama tatlı olur.
Hor görüldüm atmosferik arabamla.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi compact artı sekiz yüz elli R bir deneyelim. Şu anda ben size spekleri söyleyeyim. Siz durdurun ve tahmininizi yazın. Hangisi geçer? Hatta Subaru'yu da çıkaracağız. Öyle. Ya onun hepimizi geçeceği belli de. Öylesine. bin yedi yüz kilo üç yüz beygir. Turbo iki üç. bin üç yüz kilo civarında üç bin C C atmosferik. iki yüz elli beygir civarı. Compact. Siz burada durdurun, aşağı tahminlerinizi yazın hangisi geçer diye. Ben az çok tahmin ediyorum hangisi geçeceğini de yine de sizin de fikirlerinizi merak ettim. Sen son yirmi bir senedir sekiz yüz elli kullanıyorsun.
Son yirmi bir senedir sekiz yüz ellimiz var.
Yaş kaç zaten?
otuz dört. Çocukluğum, gençliğim, orta yaşlılığım hepsi bu sekiz yüz
Maşallah.
Vay anasını ya.
ellide geçiyor.
Sen tek araba o zaman bugüne kadar herhalde. Başka?
Yani hiç değişmeyen sekiz yüz elli oldu. Onun dışında gelen
Ben de doksan dokuzdan beri bunu kullanıyorum.
<laughs> Yalancı.
Ya burada da böyle zalim bir şey var. O araba da tertemiz. Vallahi insanın aklı gidiyor ya.
Serhat'ın gizlediği araba. Serhat İnci. Plakası bile özel.
Yok vallahi benim değil. Bak abi böyle söylüyor, inanıyorlar ya.
Ya geç bunu ya. Bilmiyor sanki bize sponsor oldu işte. Baksana dükkandaki arabaların hepsi senin zaten.
İnanırlar bak söyleme. Abi dünyanın en güzel tabutu ya. Tipe bakar mısın? Saçma sapan bir burun. Zaten cetvelle çizilmiş gibi. Dümdüz bir tavan. Böyle arkada. Çıkıntılı bir tampon. Gerçekten dünyanın en güzel tabutu.
Son beş yıldır yaptığım en çılgın masrafı yaptım. Anahtar yaptırdım arabaya.
Vay be.
Anahtarı kırıldı, anahtar yaptırdım.
Lastik almayı düşünüyor musunuz?
Vallahi önümüzdeki on yıl içerisindeki planlarımda var.
<laughs>
Var.
Abi pist araba yaptık, herkes role çağırıyor. En sonunda takacağım turboyu. Ondan sonra da pist için araba lazım olacak. Şu az sonra role çıkacağım. Arabaya bak, Allah rızası için şuna bak.
Heh.
Benim bunda ne işim var yolda?
Ya ne diyorsun sen ya? Hep amma ağladın ya. Amma ağlaksın sen ya.
Takacağım bir
Kardeşim yemiyorsa binmeyeceksin. üç bin motor arabam var. iki bin motor araba. Daha da geçemeyeceksen ben ne bileyim.
Yalnız aile arabası benim her şey vallahi.
Benimki de station pazara mazara gidiyorum.
Ya buldunuz ihtiyar atmosferi.
Seninki yarış. Bir de bir dur la. Ver şunu. Ver şunu. Şuna bak. Sparko bilmem ne. Arkada kule gergisi. Bilmem ne. Araba yarış arabası direkt.
Kule, ger kule gergisinden araba mı gidiyor?
Tabi tabi.
Takacağım bir tane küçük turbo.
Çıkıyoruz mu?
Telefonda nasıl yapalım? Üçümüzün birbirini araması lazım.
Nasıl yapacağız konferansı?
Dur ben seni bir dakika arayayım. beş silindir boxer, bu çıktığımız arabalar bak sıralı altı beş silindir boxer. Üçünün de çok acayip farklı sesleri var.
İşte üçü de aslında fantezi arabası.
Yani aklı başında insanların uğraşmadı. <laughs>
Yani o daha doğru, doğru bir kelime oldu.
Psikolojisi sağlam üç insan olsaydık birer Focus alır gezerdik.
İşte aklın yolu bir de biz akıllı değiliz demek ki o kadar.
Pop Bang'im nasıl? Yorum yapın.
Oo, çok güzel geliyor vallahi ses. Ses çok o.
Ya yapalım sana da. Yusuf abi benchmark olarak götürüyoruz. Onun bizle yarışma gibi gayesi yok. Asıl olay burada da işte Yusuf abi de haftalık şeyini atsın.
Vallahi.
Zehrini atsın.
Tamam mıyız?
Tamamız.
Gel abi gel gel.
<laughs> Trafiğe kapalı alan burası.
Benim, benim hatası var. Soğanımı çarpacağım. Alacağım seni.
Heh, ayvayı yedik. Patır kütür gidiyor. Abi hoparlörden Boxer'la beş silindir sesi geliyor. İnsan bir garip, garip oluyor insan bir böyle. <laughs> Gidişe bak.
İşte bu sesi duyunca zaten yani benim içimin yağları eriyor.
<laughs> Değişik bir gün.
Abi o nasıl bir ciğerdir ya?
Şimdi nasıl kurulalım? Ben ortaya geçeyim.
Sen ortaya geç, ben sağa mı sağa mı geçeyim?
Bilmiyorum, sen ne taraftan bizi geçmek istiyorsan o tarafa geç.
Ya sen, sen hangi taraftan geçmek istiyorsun sen onu söyle.
Ben ortada duruyorum. Sen birini sağıma birini soluma gelin.
Abi sen sağa geç. Sen zaten uzayacaksın ya, sola geçersin.
Tamam o zaman ben sağdayım. Işığı mı bekliyorum?
Yan ışık yansın. Kalkalım mı önce?
Kaçta basacağız?
Önce bir kalkalım mı? Merak ettim. Önden çekişe biraz daha iyi tutunuyor.
Ben sana söyleyeyim, önden gitme Volvo saracak.
Yani
Sen beni kalkta şeyi Volvo yiyeceksin gibi geliyor.
Volvo'ya geçer miyim kalkışta? Bilmiyorum ki.
Büyük ihtimal çünkü sarıyor Volvo, acayip sarıyor.
Aynen biraz sarıyor. Ben de sarıyorum da biraz daha ayarlayabiliyorum.
Sen onu ayarlayabiliyorsun debriyajla. Ah geldi tamam.
Hacı abi yeşil.
Bir de mi kalkıyor, bir de mi kalkıyor?
Sen de kalk abi. Ne zararı var?
Ben de mi kalkıyorum?
Kalk, ne olacak?
abi. <laughs> Abi sen boşuna yakıt yakıyorsun bence.
Hadi siz önden gidin de ben geliyorum, fark etmez.
Abi yok yok Yusuf abi.
<laughs> Siz gidin kumda oynayın modu.
Sen de kalk. Yeşili, yeşil yandığı anda ama lütfen erken basmayalım. Şu sağdaki ışık.
Tamam, yeşil yandı anda.
Aha! Aha! Volvo'ya geçtim de Subaru'yu <laughs> olmadı. Olmadı. Volvo gelemiyor. Güzel. Oo güzel gittik ya. Keyif aldım şu anda.
Hadi senin araba çok güzel oturuyor.
Ana nasıl eğlendim. Bir yerden sonra çok güzel geliyor o da.
İşte bu sıfırdan kalkmak için uygun olmuyor bu araba.
Hayır.
Çünkü bu arabanın handikapı çok fazla.
Sıfırdan ben biraz şey oluyorum, hafifim ya. Uzuyor gidiyor benimki. Güzel kalkıyor. beş buçuk saniyede falan sıfır yüz yapıyor.
Çok güzel yürüdü ama.
Bir ayar.
Bu arada e...
Ben bir de konfor, konfor modum açık, camım açık yani.
Gel abi yanaş.
Kamyon ki. Şöyle sola yanaştım.
Yanaş yanaş. Yanaş. Gel gel.
Tamam.
Yusuf abi neredeyse seninle kalkıyordum bu arada, fark ettin mi?
Aynen fark ettim.
En sağdaki...
Sen laga düştün çünkü.
Kalkalım mı gene? Kal- Gerek var mı?
Fark etmez, kalkalım.
Sen de kalkalım hadi.
Bana ne şimdi?
Bence kalkmayak bence.
Tamam.
<laughs>
Yusuf abiyle kalkıyoruz şimdi.
Ben de mi kalkıyorum? Yeşilden mi kalkıyorum?
Yeşilde. Aha! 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 Kaçta geçtin abi? Saldım. Saldım. <laughs>
Oğlum çok iyi ya.
Volvo ile gidiyoruz. Uzamaya başlıyor. Aha, düşündüğüm kadar geçilmedim. Mükemmel. Kaldık böyle. Geçiyorum. Hadi yavrum. Aha. Ya ikide altmış falan kurtarmıyor mu?
Kurtarmıyor beni ya.
Korna yapıyorum. Hadi yavrum dayan. Dayan yavrum. Dayan yavrum. Dayanıyor. Dayan yavrum. Uzadı. <laughs> Yeto. Yeto.
Dükkana dönüyor muyuz?
Haydi dükkana. Abi şunlar ne bunlar?
Aynen öyle.
Kedi şeyi mi?
Bunlar normal kedi pisliği bunlar.
He, yağ olmasın da ama.
Aa, yok yok sıkıntı yok. Bak o, o öbüründe vardır. Kesin vardır öbüründe.
Abi arabada kediye benziyor.
<laughs>
<laughs> Kedinin yağı olmasın?
Olabilir belki de.
Şu şerefsiz dokuz yüz beygir orada duruyor.
Öyle yatıyor.
Yatma, yatması daha şey hayırlı.
Kesinlikle kesinlikle. Benim için çok hayırlı özellikle.
<laughs>
Her çıktığında başımıza bir iş açıyor çünkü.
Az şöyle yaklaşın da sonuç, hatta oturun şöyle sonuç değerlendirmesi yapalım.
Evet. Valla senin araba iyi kalkıyor Serhat'la. Yani iki çeker, arka itiş bayağı iyi kalkıyor.
Valla
Ben beklediğimden iyi. Yani ben laga düştüğüm zaman öne geçiyorsun sen.
kalkışta bir gidiyor ya.
Aynen.
Hatta kalkıştan yürüdüğümüzde Volvo'yu da geçiyor. Rolden yürüdüğümüzde Volvo bir boy öne çıkıyor, öyle kalıyoruz. Yetişemiyorum daha da.
Kaça kadar birlikte gittiniz?
Kalkıştan çıktığımızda benim benim top speed'e kadar ben önde gittim.
Rol.
Ama rolde çıktığımızda bir yirmi metre otuz metre önde gidiyorum. Sonra Volvo minik minik geliyor, önüme geçiyor, öyle kalıyoruz. Yetiş, bir daha yetişemiyorum.
E aynı hızla gidiyorsunuz yani.
Bir daha yetişemiyorum. iki yüz elliden sonra gider ama. Çünkü benimki kalıyor. iki yüz kırk beşte bitiyor.
Yani. Senin diferansiyel mi şanzıman mı bitiyor?
Volvo üç yüze kadar yol olduğu için. Şanzıman bitiyor.
He.
Benim iki yüz kırk beşte şey.
Kardeş o kadar hızlı gidiyoruz ki ben göremiyorum. Fış diye geçiyorlar, ben ortada kalıyorum.
Şimdi bizimki aile arabası olduğundan dolayı sizinkilerin arasında değerlendirmek doğru olmuyor.
<laughs> Kardeş niye benim, benimki de aile arabası, pazar arabası hatta aslında işin. Beyaz öyle garı guru.
Abi bir hafta sonu alabilir miyim <laughs> rica etsem?
Tabii pazara gideceksen olabilir. Kazanan benzin istasyonları oldu. <laughs>
<laughs> Orası kesin. Benim bir çelik depo vardı, yok oldu.
Bende çeyrek depo vardı, şimdi ışığım yanıyor. Ama keyifliydi. Bu sıcağa rağmen, dışarıdaki sıca- hava sıcaklığına rağmen iyiydi.
Son nasıl nasıl bağlayalım?
En azından kırılmadı hiçbir araba.
Tabii tabii sıcağa rağmen arabalar stabil, güzel. Orası hoş. Abi yirmi beşinde pist var.
Evet.
Geleceksin mi?
Varmış. Nasip. Ölmezsek.
Tamam. Siz pist çok sevmiyorsunuz rol tayfa olarak ama
Sağ kalırsak.
Biz rol tayfa da değiliz.
izlemeye gelin.
Biz, biz aile spek.
Ailesi pek.
İzlemeye gelin.
İzlemeye gelebiliriz.
O da olur. Keyifli olur.
Nasipse ölmezsek.
Vallahi çok eğlenceli video oldu diye düşünüyorum. Onun dışında Onur'a da tekrar teşekkürler. Arabası çok güzel.
Ben teşekkür ederim.
Getir, getirdiği için hakikaten hoş bir tecrübe oldu.
Çok çok güzel. Yani piyasadaki bulabilecek en güzel sekiz yüz elli iki üç turbolardan bir tanesi diyebilirim.
Tabii. Mekanik olarak da en düzgünlerden biri. Hani kondisyonunu gördünüz zaten. Araba akıcı akıcı yürüyor yani rahat rahat. üç barzoya rağmen mesela <laughs>
Sesler mesler de bayağı güzel. Egzoz megzoz patlıyor.
Patlatıyor. Arada, arada öyle çılgınlıkları var.
Kesiciye girdiği zaman.
Aile arabası olmasına rağmen arada öyle çılgınlıklar yapabiliyor.
tak tak diye bırakıyor arada bir tane. O, o zaman şimdilik bizden bu kadar.
Güzeldi.
Bir sonraki saçma sapan rol videolarımızda <laughs> görüşmek üzere.
Buluşmak üzere.
Bay bay.
Görüşürüz.